Vay canına Kerry. Tatlı çörek günü için ne çok tatlı çörek yapmışsın. Daha fazla tatlı çöreğin var mı Kerry?
Oh. Mm.
Belki Tom yardımcı olabilir.
Mm. Mm-hmm. Oh.
Wow! Taze tatlı çörekler.
Mm. Mm.
Kerry tatlı çöreklere bayılır.
Mm-hmm.
Bebekler tatlı çöreklere ulaşamıyorlar.
Mm.
Of! Dikkat et Gary. Çörek hareketlendi. Koş! Bir şey yap Tom.
Uh-huh.
Bir büyüklük arttırıcı. Kimi daha büyük yapacaksın? Gary bütün tatlı çörekleri durdurdu. Doluyor musun Gary? Bu tatlı çörek çırpıcısını tamir etmelisin Tom. Al bakalım. Büyüklük arttırıcıyı ters yönde ayarlayıp Gary'i normal boyutuna döndürebilir misin? Harika bir fikir Ben. Çörekleri sebzeyle değiştir. Gary nasıl hala aç olabilir? Selam Walter, nasılsın? Kerry bir doğum günü partisi mi düzenliyor? Ne güzel. Bir sürü çörek mi yapmalısın? Eminim ki Tom'un bir çözümü vardır. Aa, bir çörek makinesi. Tonlarca çöreği hemencecik yapabileceksin Walter. Gidelim çocuklar, parti başlamak üzere. Tom, Walter'ın partisi için bir sürü çörek yapmasına yardım etmek için bir makine icat etti.
Haklısın Walter. Yapmaya başlayalım. Bir sürü yapman gerekiyor. Lezzetli görünüyorlar. Anlaşılan herkes sevdi. Tebrikler Tom. Tom, çörek makinesi garip bir ses çıkarıyor. Sence de öyle değil mi? Tom bak. Dev gibi bir çörek var. Dikkat edin millet. Olamaz. Caddede yuvarlanıyor. Jerry, Amber çekilin. Parka gidiyor. Hadi gelin çocuklar. Dikkat edin minikler. Tom, bu çılgına dönmüş çöreği durdurmalısın. Bir fikrin mi var?
Yay! Mm-hmm. Hey. Huh?
Bir yapışkan tabancası. Dev çörek her şeyi yıkıp geçmeden önce hemen deneyelim.
Mm-hmm. Way! Ah. Oh. Oh.
Bir daha dene Tom.
Yay!
Yay!
Evet, işe yarıyor. Yapıştı.
Yay!
Oh, çok yakındı ama durumu kurtarmayı başardınız çocuklar. Fakat yeniden şehirde oradan oraya yuvarlanmayacağından emin miyiz? Aa! Aha, bu iş görüyor.